Fındık işçisine ihtiyaç duymadan bahçenizdeki fındıkları zahmetsizce toplamak artık mümkün. Aydınmaksan'ın geliştirdiği F T M sıfır otuz beş Ü, traktör arkası römorka aktarmalı fındık toplama makinesi, üreticilerin işini kolaylaştıran güçlü ve pratik bir çözümdür. En az kırk beygir gücündeki tüm traktörlerle uyumlu çalışan bu makine, günde iki buçuk ila üç ton fındık toplama kapasitesine sahiptir. Yani tam otuz beş işçinin bir günde yaptığı işi tek başına yapar.
iki bin on yedi yılından beri Aydınmaksan fındık toplama makinesi F T M sıfır otuz beş çuvala alma modelini kullanıyordum. iki bin yirmi dört yılı fındığı ile birlikte F T M otuz beş çuvala aktaran ve ramuga alan modelini, üflemeli modeli kullanıyorum. Eskiden işçi bulmak çok zordu. Bulsak da maliyet yüksekti. Bu makine sayesinde kendi ailem ile bahçemi rahatlıkla topluyorum. Ailemle daha çok vakit geçirebiliyorum.
Makinenin maksimum yüz metreye kadar ulaşan vakum sistemi, ister tek parça hortumla, ister iki ayrı elli metrelik hortumla kullanılabilir. Üstelik ürün ile birlikte yirmi beş metre artı yirmi beş metre hortum seti standart olarak sunulur. Bu teknoloji sayesinde çuval taşıma zahmeti ortadan kalkar, işçi maliyeti ciddi şekilde düşer. Üretici zamandan kazanır, maliyetini azaltır ve kazancını artırır. Geliştirilmiş güçlü emiş özelliği sayesinde yalnızca yüzeydeki fındıkları değil, toprak yarıklarına saklanmış fındıkları bile kolayca çıkarır. Üstelik her türlü eğimli arazide, nemli ve çiğli havalarda bile kesintisiz çalışarak üreticinin işini yarıda bırakmaz.
yirmi yirmi beş kişi, otuz kişi işçi alıyorduk ama şimdi bunu biz çok hani değerlendirmemiz lazım, çok kıymetini bilmemiz lazım.
Eğimli arazimiz var. Sabah çiğinde bile hiç zorlanmadan topluyoruz. En çok hoşuma giden ise çuvalla uğraşmak zorunda kalmamamız.
Aydınmaksan F T M sıfır otuz beş Ü, fındık üreticisinin güvenilir yardımcısıdır. Aksesuar şaft ve ortakol dahil iki yıl garantiyle sunulur. Aydınmaksan F T M sıfır otuz beş Ü, gücünüzü artıran akıllı yatırım.